Doktorum bir tane olmuş.
Haber ya?
Nasılsın? Perşembeye geliyorum. Yok, 18 Mart.
Yani yaya
Gelmek
Bekle bizi İstanbul. Tophanenin karanlık sokaklarında koyun koyuna yatan çocuklarınla bekle. Bekle zafer şarkılarıyla geçişimizi. İstanbul. Harabelerin saltanatını yıkacağız.
İşte.
Kayıt yapıyorum. Kayıt yapıyorum. Kaydediyorum <laughs> yürüyüşü. Bayağı uzun geriye doğru. AKP.
Evet, hep beraber bir ses verelim. Sağlık haktır, satılamaz. Evet, buradan Başbakan'a sesleniyoruz. Ne istiyoruz? İş güvencesi. Tekrarlıyoruz. Ne istiyoruz? İş güvencesi. Ne istiyoruz? İş güvencesi. İyi ve onurlu hekimlik istiyoruz. Ne istiyoruz? Bir kez daha. Ne istiyoruz? Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Devam ediyorsunuz. Evet, değerli sağlık çalışanları, değerli dostlar, Başbakan hükümet diyor ki, kamu kuruluşları ticarethane, çalışanlar tacir, vatandaş müşteridir. Kabul ediyor muyuz? Daha yüksek duyulmuyor. Evet. Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Hep beraber tekrarlayalım. Sağlıkta Ticaret ölüm demektir. Duyulmuyor sesiniz. Evet. Evet. Başbakan diyor ki hekimlerin tuzu kuru. Evet. Halbuki siz diyorsunuz ki nemlenmeye başladı. Benim. Hangisi doğru?
Hekimler ve sağlık çalışanları, ekip arkadaşlarımız, sağlık çalışanları ile birlikte yılın her günü geceyi gündüze katarak ürettiğimiz hizmetin katkı katılım payı alınmadan, kısıtlamalara tabi tutulmadan tüm yurttaşlarımıza ulaştırılmasını istiyoruz. Ahlaki ve sosyal değerler esas alındığında verdiğimiz sağlık hizmetinin verildiği mekan, sahibinin kim olduğu, adının ne konulduğuna bakılmaksızın kamusal yani toplum odaklı olması gerektiğini, kar ve performans esasına dayalı bir sağlık piyasasında hekimlik yapmak istemediğimizi duyuruyoruz. Aldığımız eğitimin, harcadığımız emeğin ve hepsinden önemlisi toplumumuzun sağlığına yaptığımız katkıların karşılığında emeğimizin hakkını istiyoruz. Ücretlerimizin performansa dayalı, prim esaslı ve sonucunda ciddi sağlık mağduriyetleri doğurabilecek yarıştırıcı, güvencesiz modellere endekslenmesini kabullenmiyoruz. Kamuda ve özelde hekimlere ve hizmeti birlikte yürüttüğümüz ekip arkadaşlarımıza insanca yaşayabileceği, emekliliğe yansıyan hakkaniyetli gelir istiyoruz. Hekim reçetesinden keyfi fiyatlandırmaya kadar sağlık hizmetinin her aşamasında yaratılmaya çalışılan Sağlık Güvenlik Kurumu protokollerine dayalı hekimliği reddediyoruz. Ucuz hekim iş gücü yaratabilmek için sürekli tıp fakültesi ve eğitim hastanesi açmaya son verilmesini, ihtiyacımız olmayan sayıda hekim yetiştirmek yerine nitelikli eğitim ve nitelikli hekimlik için önlem alınmasını istiyoruz. Birinci basamakta çalışan ve koruyucu hekimliği en yetkin olarak ekipleriyle birlikte yapacak hekimlerin her alanda değerlerinin bilinmesini, ekibiyle bütünlüklü hizmet verebilecek ortamın tesisini ve desteklenmesini talep ediyoruz. Hekimler üzerinden ucuz politik şov ve yargısız infaz girişimlerine son verilmesini, sağlık çalışanlarına yönelik şiddet konusunda başta Başbakan ve Sağlık Bakanı olmak üzere tüm yetkililerin hekimleri hedef alan ve şiddeti yönlendiren olumsuz üslup ve açıklamalarından vazgeçmesini istiyoruz.
Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlık haktır. Bir hak olarak bize ait olduğunun bilinmesini ve mesleki uygulamalarımızda diplomamız üzerinden ipoteklerin kaldırılması gerektiğini söylüyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya beraber ya içimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya beraber ya hiçbirimiz.
Erdal abi sen arabayı getir ya. Gel hemen atarım.
Getir hepsini toplayın, ona göre bırakmıyorlar.
Yok yok, getir hemen atarız. Sen gelene kadar biz bunları biraz toplarız.